Dostlar şimdi benim en çok sevdiğim bölüme geldik. Yemek bölümü. Sizin de bunu aşırı seveceğinizi düşünüyorum. Burada Malin Seafood diye bir mekan var. İçeride sokak lezzetlerinin tamamen fazlaca satıldığı yer. Bak burada bizim Fınkap Türk döneri var burada. Hello.
Thai food, pad Thai.
Thai food, pad Thai.
Yes, sir. Have a look from here. Check price, don't worry. Pad Thai chicken, pad Thai seafood.
Pad Thai. Thai seafood.
Seafood shrimp.
Burada pad Thai makarna tarzı bir şey kankacığım bu. Tavuklu 80 baht. Yes, thank you.
Pork rib, chicken pork.
Chicken, bunlar chicken.
Yeah.
Pork. Bunlar domuz kanka. Bunlar tavuk. 100 baht. Domuz. Çin börekleri var. Tavuklu. Sigara böreği tarzında. Bunlar benim çalıştığım zamanlarda da yani gayet lezzetli. Bunları severek tüketebilirsiniz. Bizim sigara böreğinin içinde işte sebze ve tavuk olduğunu düşünün. Burada bak kızarmış tavuk kanatları, butları 35 baht tanesi. Heh. One. One.
Hey.
Okay. Bunun bir tanesi 70 baht. Timsah eti bu. Şurada göstereyim. Bunlar tavuk şişler. Yine bizim normal dana şişler. Ne? Çak. Bak bizim hop yengeç. Yengeç eti. Bir adeti 40 baht.
ผัดไทย fried rice ซุปต้มยำ papaya salad ค่ะ noodle soup ผัดไทย fried rice.
Ha. Ki.
Yes, fried rice pineapple with chicken ต้มยำ Yes.
Las tom yum. Çorba kanka bu tom yum. Güzel bir çorbadır. Baharatlı, içinde işte balıkların filan olduğu, karidesin olduğu. 100 baht bu da. Gel çak. Şimdi bunlardan biraz seçip sonra afiyetle yiyeceğiz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Kanka burada da deniz ürünleri var. Bayağı karidesinden tut işte taraklı deniz midyesi, normal midye. İşte ondan sonra buna karides, ahtapot. How much money?
100 baht.
100 baht ahtapot.
Baby ahtapot.
Yeah,
Bu da baby ahtapot. Burada da balıklar var büyük bizim. Bak levrekler. 100 baht. 50 TL levrek. Bas.
Fish, fish.
My name is
Dorada.
Dorada.
Yeah, Dorada.
Bu balığın ismi de Dorada'ymış. Buradan seçiyorsun. Buraya geliyor. Sana pişiriyor ve teslim ediyor. Bak aynı reyon burada var. Hello. Aa, burada bak işte hop, küçük kalamar bunlar. Mürekkep balığı diye geçiyor küçüğü. Hop. Balıklar. Burada ne varmış? Bak burada bir sürü seçenek var.
ผัด ไทย ครับ
Thai food. Kanka bak burada ananasın içinde kanka bu pirinç pilavı. Biraz chicken rice.
Chicken ครับกับ chicken seafood พ่อครับผม
Şeyli tavuklu pilav. 100 baht kankacığım.
ต้มยำ
Tom yum çorba ya soup.
แต่เอาซุปออเดอร์มานะครับ chicken ต้มยำ ครับ
Chicken, tom yum, okey. Burada da deniz ürünleri çorbası var. Bu da salçalısı kanka. Bu da terbiyelisi herhalde bizim işkembe çorbası gibi.
Chicken มัสมั่นนี่ก็ซุป
Nasıl? Massaman. Massaman diye bir çorbası varmış chicken diye. Bu da kırmızı salçalı gözüküyor.
โอเคครับครับ
Burada da bak kokonatlar var böyle 50 baht. Sana yarıyor kanka, hazırlıyor, pipetini takıyor, veriyor. Bayağı keyifli. Kanka buradan meyveleri seçiyorsun. Sana bak içine buz atıyor.
Yes.
Good check
Karıştırıyor.
Good check.
Şöyle bizimkiler gibi böyle çok sulu olmuyor. Daha koyu böyle tok tutucu oluyor. Frozen gibi düşünün. Ama tamamen seçtiğin tropikal meyvelerden oluşuyor. Evet, ciao kapunka.
Okay.
Baby ahtapot seçtim.
Baby octopus.
Bir tane kalamar seçtim. Bir de deniz tarağı deneyeceğiz. Şimdi pişiriyor. Last sauce.
Yeah, so.
Okay.
Okay, spicy. 2 โล
Tereyağı sürüyor kanka bunun içine.
Butter, butter.
Ne?
Garlic.
Sarımsak. Yes. Okay, thank you. Tuz attı. O ne, ben çözemedim kanka bunu. Ben bunu da ızgaraya koydu. Burada buna böyle hemen tezgah var Kardo. Bak şurada. Burada temizliyorlar, hazırlıyorlar. Sen buradan seçiyorsun. Olay buraya geliyor. Burada da şef
Chef, chef.
pişiriyor. Yes, chef, Turkish chef.
Yeah.
Yeah, cook chef.
You cook?
Yes, I'm cook chef.
Cook what?
Ha? Okay. Kanka ben dedim ki şefim dedim. Dedi ki hop geç. Okay. Kendi yemeğimi de pişirmedim deme. Ha. Hop. Peki çevir. Onları sık çevirmemek lazım sanırım. La sos.
I put already, sir.
Ne?
I just put already. Everything I put lah.
Ne?
Salt.
Sale.
Yeah. Little bit.
Böyle kendi yemeğimizde pişirmedik demeyiz kardo. Okey. Şunlar. Tuzunu attı. Mis gibi. Okey. See you later. Thank you. Onlar pişerken şimdi bir de ben timsah eti denemek istiyorum. Buraya kadar gelip de bu timsah etini denemezsem içimde ukde kalır. Hop, şuradan timsah etini bulalım. Şurada olması lazım.
เป็นขี้เมาผัดกะเพราผัดเครื่องแกง
Yes. 1, 5, 10. Yes.
70 baht.
Oh, yes, 5. Okay. Bir tane timsah. Okay. 1.
7 นะ
Plus 5.
No.
No. Yeah. 6.
70 บาท เด้
6 one. Okay. Şimdi bir tane timsah eti.
Burada ablamız pişiriyor.
อะไรบ้างลูก ไหม
No. Kanka bu da aynı şekilde. Buradan seçiyorsun. Çat diye sana pişirip veriyor. Şöyle beyaz bir et. Tavuğa benziyor ama tadını bilmiyorum. Timsah. Okey. Şimdi bir de pilav seçimi yapalım. Bakalım pilavı neredeyiz? Hello. Yes. Hop. Evet.
ดีครับสวัสดีครับ ซีฟู้ดอยู่
Yes. Okay.
You can shoot.
Rice, chicken rice. Chicken rice.
Chicken fried rice. Okay, up to you. You look menu. Okay. I thought ไก่อันอยู่ไหนแต่วันนั้น Rice have okay.
Rice, rice. Yes. Chicken, chicken.
เดี๋ยว same. ไก่ทอดไอ้อันไก่ทอดกับข้าวอยู่ไหนเหรอ ข้าวกับไก่อะไก่ก็ไม่ข้าวไม่ใช่ข้าวราดไก่
ครับว่า
Huh?
อ่า ไก่
Yes, the
ไก่ทอดกระเทียม
ไก่ทอดกระเทียม
chicken.
Up to you, you chicken seafood okay.
Fried rice.
That's big, big.
Fried rice chicken. No.
No.
Chicken seafood meat.
Chicken
That's big.
Okay, big for you okay. นี่ same หน่วยแล้ว
Okay.
Yeah.
One, 8. Okay.
With egg
Yeah.
No, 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 no.
and chicken.
Yes.
Swing.
One minute. Kanka pazarlık yapmaya çalışıyorum ama dediğim gibi İngilizceyi senin benim kadar az biliyorlar.
มันเหี่ยวไก่อะไร
Yes, kanki. Yeah?
อ๋อเนี่ยครับ chicken fried chili อ่ะ yeah chili bar chicken.
No, yes. Okay.
No no ครับ มันนี่โตคลิปใกล้มาหน่อยนะ 60 บาท No no 70อ่ะ70 ประมาณไป80ไปเลยนะ
Yes. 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 Yeah. Yes.
แต่ 80 บาทพอ 80 บาท อยู่จ่ายทำอะไร 80 80 80 no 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 no
Okay. Okay. That's problem.
<laughs> Up to you, up to you.
Kanka buraya yapmıyor. Ben de yemiyorum arkadaş. Bunların var ya para kazanası yok belki ki. <laughs> Allah'ım ya. Dur bakayım bir de şurada deneyeceğim şansımı. Okay, hello. Yes, chicken rice.
Huh? Come on.
Yes, chicken rice.
Fried rice with chicken? Or fried rice with chicken or no? Menu, menu, menu.
No, okay.
Ha?
Yeah, fried chicken.
Ne bu? Tom yum chicken.
Tom yum. Yeah.
Tom yum chicken. Ha. Tom yum rice.
Shrimp rice.
Rice, rice, okay. Kaç money?
ต้มยำกี่บาท
Tom yum. Tom yum soup.
Yes.
Yes.
Yeah.
Okay.
Tom yum, okay?
Okay. No problem.
Oh.
It's not you want spicy?
You sen okay. No paket.
Okay.
Şimdi ben buradan da bu yemeğimi alacağım. Sonra masaya oturup hepsini bir deneyeceğim. Okay. Ödemesini yapalım bunu. Ha?
คนจะต้องล้าง
<laughs> Videoyu ona tutturdum da konuşuyorlar kendi arasında. Okay. That's Müslim.
Alhamdulillah.
Elhamdülillah Müslim. Türkiye.
Turkey.
Turkish, Turkish. Elhamdülillah Allah Muhammed.
ตุรกีหรือไทยแลนด์
Müslüman çıktı aşçı abla. Şef Müslüman. He?
Turkey.
<laughs> Çok sevindim.
Yes. Yeah. Thank you.
Peki.
You want rice?
80 baht verdim.
Rice? Only rice.
Yeah.
You want rice?
Okay.
Take for you.
Yeah, thank you. <laughs> Soğan ister misin diyor. Dedim soğan istemez miyiz ya? Soğan candır ya.
Oh, menu ma. Menu ma.
He?
Yes.
Wow. Kanka buraya gelirseniz Müslüman bir ablamız. Bakalım eli de lezzetli mi?
Yes. Nuri.
Fiyatlarda yardımcı oluyor. Bak onu söyleyeyim. Diğerleri gibi böyle katı değil. İşte Müslüman olmanın farkı kanka. Okay.
Okay. Bara.
Just show.
Right. Okay, no problem. Ana punya tom yum?
Hello. Lady. Okay. O da beni oradan bekliyor. Beni arıyor gözleriyle. Gitti mi diye. Plus big.
Yes.
Thank you.
Inshallah, inshallah.
Dedim biraz büyük yap. Ben dedim 105 kiloluk adam. Burayı demedim tabii de. O kadar İngilizcem yok kanka, ne yapayım yani.
Kanka Çiğdem bütün malzemeleri ekledi. Şimdi su çekti. Bunu kaynatacak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Start. Bismillah barakat.
<laughs> Hareket.
Yeah. Yes, barakat. With chili.
Acı ister misin?
<laughs> Okay, شوية.
Okey.
Bismillah.
Kardo genel olarak temiz. Yani aşırı hijyen takıntın yoksa dediğim gibi bir problem yaşamazsın. Eğer hijyen takıntın varsa bundan önce bir AVM'nin altında tekrar böyle yemek yiyebileceğiniz yer paylaştım videosunu. Onu izleyerek oradan da tüketim gerçekleştirebilirsiniz. Biz gezginler hem bol bereketli olsun hem de daha ucuz olsun istediğimizden dolayı bu tarz işte yerel halkın pişirdiği seafood deniyor burada. Onları tercih ediyoruz.
Costa. Oh, no.
Hepsinin içinde buz var kanka. Yani herhangi bir bozukluk falan. Ayıklanmış midyeler bunlar. Kısa sonra bu var. Küçük karides.
Right.
Okay.
You take now? Okay.
Allah. Ablamız bol bol atıyor yani.
Yes.
40 TL kanka böyle bir şey. Ucuz bence. Mushroom.
Why? Nam. <laughs>
Hani önceki videoda bahsettim ya, bu Taylandların böyle sivri sivri Vikingler filmindeki tanrıların mantarıymış gibi bir mantar var dedim. Onu da attı içine. Kanka defne yaprağı. Yes.
Yes.
Yes, little, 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 little.
Later.
Yes. Okay, okay. Defne yaprağı da attı. Güzel, beni özleştiriyor kanka bunu. Sirke.
Right.
Sirke.
Vinegar. No, no vinegar. Lamb, yes.
Okay, şey. Limon suyuymuş kankacığım, sirke değilmiş, yanlış bilgi. Okay.
Thank you.
Yes.
What's this?
Garlic.
Galim.
Yeah. Garlic.
Galim. Okay. Galim. Sarımsağı galim diyorlar. Yes, very beautiful.
You okay? Yes. Okay.
Thank you. Yes. Pirinç. Rice. Maşallah. Thank you. Kanka. Üstüne koyacak herhalde. Vallahi var ya 80 baha bedava. Kanka şuna baksana bolluğa.
Neka. Neka. And one rice. Yes, neka.
Bizim Türkiye'deki halk ekmeği neyse kanka o da bu. Bir farkı yok yani. Kanki. Turkish kanki.
Yeah.
Yeah. <laughs>
You cucumber?
Yeah.
No, it's okay. Bismillah. One lamb.
Thank you.
And you take spoon.
Thank you. Ciao.
Ciao.
Sabi.
Okay. Oh, maşallah, maşallah. No problem, no problem. Yeah. Okay.
Okay.
Yok yok, no problem. Yes. Thank you.
Okay, where you think?
350 baht yaptı. O da 175 TL. Yani etinden balığına, pilavından deniz ürünleri çorbasına varana kadar her şey var abi. Sınırsız şimdi bunları deneyelim. Timsah etinden başlayacağım, bakalım neler oldu. Kanka bu timsah eti. Okay, o. Oo. Bu da sweet chili sos kanka. Bu acı tatlı sos diyorlar Türkiye'de. Bu arada yani size bir şey söyleyeyim mi? Tavuk etinden hiç farksız. Herhangi bir hiçbir şey yok yani bundan. Lan ne acıkmışım ha. Vallahi var ya aşırı acıkmışım. Ama şey yani tavuk eti kadar şey değil yani. Sert sert. Tavuk etinden sert kanka. Bu baby ahtapot. Bunlar zaten yabancı olduğunuz şeyler değil de. Burada da kanka bizim Türkiye'deki gibi dip sos hazırlıyor böyle taze baharatlardan.
Bu da kalamar. Tüp kalamar. Şimdi bu deniz tarağını çok merak ediyorum ben. Oğlum çok iyi lan. Vallahi muhteşem iyi. Yani of, ben direkt elle Araplar gibi <laughs> elle daldım. Zaten bu pilav her yerde standart kanka. Haşlanmış pilav. Ama hani bu pilav böyle hadi suya attım falan değil de yani yağsız tuzsuz olup hem lapa olmayacak, tane tane bizim pilav gibi olacak, hem de sadece suda pişecek. Yani bu o dengeyi tutturabilmek kolay değil kanka. Dışarıdan kolay gözüküyor ama Asya, o Asya pirincinin en aldatıcı özelliklerinden biri. İyi Asya pirinci öyle anlaşılır. Deniz ürünleri çorbası yanında pilavıyla beraber 80 baht. Lan gözlerimden yaş geldi. <laughs> Acayip acı. Yemekler efsane acı moruk. Of. Vah. Bol limonlu, bol sarımsaklı, bol yine acılı. Azattırmama rağmen bile. İçinde yok yok abi. Mantarından karidesine, karidesinden tavuğuna, zencefiline, domatesinden soğanına. Ay anam vay. Gel babam gel. Karides marades var. Kalamar falan var. Kanka şey yani dışarılarda gidip de neydi böyle sizlere vereceğiniz şurada bir Müslüman ablamızın yaptığı gayet sağlıklı ve ürünleri temizdi, ben gözlerimle gördüm. Ben bunu yiyemem. Melisa bol. Kendinize iyi bakın. Bu videoda bu kadarlıktı. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben afiyetle karnımı doyurdum. Size de afiyetle iyi seyirler olsun. Buraya gelirseniz mutlaka Mine Seafood'a uğrayın. Burada içeceğinden meyvesine, yemeğinden her çeşit bulabilirsiniz. Steril diye korkmayın. Gayet steril. Temiz. Abone olup kanalımı beğenmeyi ihmal etmeyin. Bana destek vermeyi unutmayın. Hoşçakalın. Kapunka.